Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle merhaba arkadaşlar. Bugün dişi beta balığı aldım arkadaşlar. Erkeğimiz vardı arkadaşlar. Peki şimdi bu dişiyi niye aldım? Arkadaşlar üretim yapacağım. Yakalda bir tane buldum. Şöyle şuna bir dişi. Bu telefon ne ya? Şimdi arkadaşlar dişi fanusa koyacağım.
Efendim.
Çok tam kötü bir şey ama en azından artar da yeter bile, birbirlerini görmeleri lazım arkadaşlar. Dişiyle erkeğin. Şimdi şunu ben yanıma koyayım da. Arkadaşlar dişimizi geçireceğiz.
Muhallebi alıyor.
Buraya. Dişimizi
Oradan alamıyorum da. Talep bırakıyor.
İlk defa bu arada üreteceğim bu balığı.
Çok kalabalık herhalde.
Hint bülbülü üretmeye çalışmıştık.
Ha gece.
Üretemedik arkadaşlar. Ama balıkta bence güzel bir rol alacağımıza inanıyorum. Geç lan. Lan ölecek balık ha.
Tamam gece alıyorum.
Bu arada arkadaşlar dişi beta 40 lira, haberiniz olsun. Zaten tek bir dişi betayı da aldım ben de. Ama metal yakalda 40 liraya satılıyor. Bakın dişimiz burada. Şimdi bunlar birbirlerini görsünler acı. Şey yaklaştırıyorum kapları.
Ha.
Betamızı şöyle birbirlerini görsünler acı. Asıl amaç birbirlerini görmeleri. Birbirlerini görsünler. Ondan sonra zaten o zaman belki başlayabilir. Erkekler köpük köpük yapmazsa.
Ha, ona ver.
Abi sıkıntı olmaz inşallah. Ya birbirlerini görmeleri. Tabii amaç birbirlerini görsünler. Bir selamünaleyküm desinler.
Ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler desinler.
Salak evet.
Birbirlerine.